Nurdoğan Özel ismim. Ee, bin dokuz yüz altmış sekiz Balıkesir doğumluyum. Balıkesirliyim. Ee, Ümraniye doksan iki yılında geldim. Ee, doksan iki yılından beri burada motosiklet servis, tamir, e, motosiklet satışı yapıyorum. Ümraniye'ye e, motosiklet işte tamir için geldim. Yani bir iş yeri açmak için geldim. Yani Ümraniye'de o arada çok büyük boşluk vardı. İşte firma beni Ümraniye'ye gidip orada bir servis kurup işte bir motosiklet satışını yapmamı istedi. Ben de o amaçla geldim Ümraniye'ye. Ondan sonra kısa bir zaman kalıp geri dönecektik ama Ümraniye'de olduk otuz seneden beri. otuz iki seneden beri Ümraniye'de kaldık, Ümraniye'de olduk. Esnaflığa bin dokuz yüz doksan iki yılında başladım Ümraniye'de. doksan ikiden beri de aynı yerde, aynı iş, aynı şekilde devam ediyorum. Bu iş benim babamın mesleği. Yani Kartal'daydık daha evvelden. Babamın Kartal'daki dükkanında e, bu işi icra ederken sonra bir daha firmanın işte Honda fabrikasının e, Ümraniye'de bir açığı olduğu, orada bir servis kurulması gerektiği, işte oraya gidip benim buraya servis kurup bir satış e, yapmam gerektiği söylendi. Ümraniye'de otuz iki seneden beri kaldık, artık Ümraniyeli olduk biz de. Mondial, T V S ve C F motorun getirdiği ürünleri burada önce bir pazarlayıp satıyoruz. Sonra onlara satış sonrası hizmetini veriyoruz. Yedek parçalarını tedarik ediyoruz. Servis bakımlarını yapıyoruz. İşte bu şekilde icra ediyoruz, müşteriye ya da vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ümraniye'de yaşıyor olmaktan memnunum. Memnunum tabii ki. Ümraniye'ye geldiğim yıllarda Ümraniye'de motosiklet yoktu. Yani şöyle bir dedim, ilk geldiğimde biz dedim burada nasıl ekmek kazanacağız, nasıl iş yapacağız? Ama şu anda e, aşırı şekilde talep oldu. Ümraniye çok büyük büyüdü. Yani çok fazla gelişti. E, çok aşırı motosiklete talep var. Şu anda şu trafiği de bana göre engelleyecek ya da trafiği şey, e, kısıtlayacak, yani trafiği engelleyecek olayların en büyük motosiklet kullanımı. Motosiklet kullanarak e, birçok park sorununu, trafik sorunu çözülebilir.
Gençlerimiz hayatlarında başarılı olmaları için bence ilk önce dürüst olmak, sonra iyi bir hayatlarında eğitim almak, sonra da eğitim aldıkları hususta e, ya da hangi eğitim alırlarsa onda o konuda e, sonuna kadar gitmek. Yani bir işe başlayıp bırakıp ikinci bir işi, onu bırakıp üçüncü işe başlamak hiçbir zaman gelecekte bir e, hayır olmaz. Yani bu işi yapmak istiyorsanız ufaktan sıfırdan başlayıp sonuna kadar hangi işi yaparsanız yapın onun peşini bırakmamanız, onunla muvaffak olmanızdır. İsmet Başkan iyi bir başkan. Yani e, biz devamlı görüştüğümüz, esnafla beraber olan, parklarını, yol düzenlemelerini iyi bir yapan, yani belediyeye, belediyeciliği anlatan yani iyi bir insan. Teşekkür ediyorum bana verdiğiniz ilgi için, alaka için.